Evet. Geldik bakalım mantar ocağına. Yavaş yavaş tarlamıza. Şöyle bakın bakalım Sabri mi?
Burada bir tane var.
He? Hadi bismillah de. Var galiba bak. Evet, senin göster. Üzerine hayvan basmış ama.
Şurada da var.
Tamam. Hadi kes bakalım bismillah de.
Bismillah.
Paşam benim be. Barış hadi gel bak. Gel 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 gel. Buradaki de senin olsun bak de.
De bak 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 koca.
Eğitim şart. Hadi bakalım bıçağını çıkar. De. De. Haydi bakalım. Haydi. Bismillah de.
Aa, sapı gitti.
Çok güzel kestin ya.
Sapı gitti, orada kaldı.
Sapı kalsın daha. Bak oralarda da var. Bak şurada da var. Gel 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 gel. Burada da var.
Ben kalkacağım bunu.
Tamam, onları sen aşağıdakileri al. Bak burada oğlum bak var. Gözünün önünde. Ay, ay. Evet.
Şurada.
Aferin be Barış. Yarış başladı.
Ben toplayacağım.
Gel bakalım gel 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 gel. Burada da var. Oo bir dünya. Ha te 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 Barış bunları. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Yaşa be. Yarış başladı, Barış başladı. Bak burada da var Barış, sen onları abi unuttu galiba. Bak burada da var.
İkili kestim.
Ben de ikili kestim. Ben de ikili kestim.
Aferin. Şu güzelliğe bakın, aşağıda göl. Biz dağda. Torunlarımla. Bundan daha güzel bir şey var mı ya?
Aa dede.
Mantar eğitimi şart. Onlar biliyorsun bilmediklerini ellemiyor. Sakın. Sakın bırak. Bak burada bak gel ufaklara bak. Barış annene vereceğim bunlardan. Aferin. Şimdi buraları gezelim bakalım. Onları bırak. Tamam onlara geliyoruz. Dur bakalım buralara bakalım. Dur, dur bitirmedik daha burayı. Bu tarla bizim tarla. Ay be. Var mı babaannesi orada? He? Ay maşallah.
Buldum 3 tane.
Ne diyorsun ya? Büyükler mi varmış?
Biraz büyük vardı.
Hadi şimdi gelin
Bakayım.
Bir tane de küçük.
bakalım.
Şimdi sen mi kestin bunları? Sen mi topladın?
Evet.
Evet, lütfen.
Aferin be. Bu sene
Bir tane de
Ha,
bereketli olacak bak.
küçük vardı.
şurada da var bak.
Ha, abi sen de.
Onu da Sabri kessin. Hı? Başka da vardır orada. Dikkat et bastığın yere babaannem.
Ben bakayım.
Bakayım Sabri seninkileri de. Oo iyi.
Yavaş yavaş gidelim.
Bir tanesini ben. Ay.
Dur dur. Acele etme Sabri Emir.
Ya ben alacaktım.
Kardeşini alsın. Tamam.
Zaten büyütmüşler.
Tamam. Evet bak bakayım şuna. Şuna bak şuna. Üstünü açalım bakalım. Heh. Dur.
Ben yakaladım.
Bizim olanlara bak. Bildiklerimizi.
O.
Tamam o.
Bana göre.
Küçüğü bıraksaydın.
Bu ne?
Ay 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 yarış başladı ya. Yarış da böyle. Onları değil. Onlar hayır. Bak o bildiklerimizi kesiyoruz. Eğitim ya bu. Saplarını kes Sabri Emir.
Bu.
O değil dedeciğim biliyorsun. Bak kırmızı olanlar, turuncu olanlar onları bırakın. Elleme. Gel.
Ya hiç mi yapmıyorum diyor.
Ya baksana en büyüğünü sen kesmiş. Baksana şuna. Evet.
Yapar.
Bıçağı elinde tutma.
Yola devam.
Bıçağı bak bak mantara gelmesin. Mantara böyle boşa bırak.
Aferin.
Tamam mı?
Eğitim şart yani.
Elinde tutmayın bıçakları. Kovanın içine koyun.
Hadi gelin bakalım şu önümüzdekilere bakalım.
Mantara gelmeyecek şekilde.
Buradaki tarla gene bizim geçen hafta babaannemle kestiğimiz yer. Evet bakıyoruz.
Bastığımız yerlere dikkatli bakalım.
Hep yabaniler. Tamam. Şunu kesiver bak. Kırmızı olan turuncu yani onu değil.
Şunu bir götüreyim.
Gel Barış sana da var şimdi. Gel Barış. Şunu da sen kes bakalım. Şunları.
Kesine.
Bu ve şurada iki tane var. Hadi dedeciğim.
Bu.
O yenmiyor. Biliyorsun bak. Sadece turuncuları. Bıçağını al hadi.
Buldum.
Şurada da var bak bir tane.
Nerede?
Görmüyor musun şunu?
Ne?
Onları alınca buraya da gelin.
Bak babaannen de buldu galiba. Evet. Bak abin de bulmuş. Bak görüyor musun?
3 tane.
Bak, 3 tane de abim bulmuş.
Küçük ama alalım mı Hasan?
Bak Barış kendisi buldu. Görüyor musun? Bak. Bak adama bak, adama bak. Hah. Adam bu ya. Üzerindekileri elinle temizle dedem. Haydi. Haydi. Burada bir tane daha var galiba bak. Hah şurada var galiba.
Sabri gel babaannem böyle.
Aferin be. Aferin benim kuzularıma be. Bunlar büyüyecekler de mantarcı olacaklar.
Bak şurada var Hasan.
Nerede?
Şurada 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 bak. Şurada bak. Heh.
Evet, bak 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 bak.
Sabri sen buraya gel. Sabri sen buraya gel.
Bak babaannen de orada bulmuş. Üzerlerine dikkat edin, basmayın.
Küçük.
Evet, şurada da var galiba bak.
Şurada da var.
Ya. Böyle süpersin. Evet, şu ocak çok güzel bak. Evet. Eğitim şart.
Burada bir tane daha var. İki tane var hatta.
Benim oğlu mu? Yok. Değil. Anlamadım ya.
Bilmediğin mantar koymuyorsun değil mi? Aferin.
Yok.
Evet.
Abimin. Aa benim kapağım.
O.
Benim.
Bak şurada.
Açtım. Şuradan alırım.
Bak Barış da gördü orada.
Dur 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 yavaş yavaş yavaş. Tut mantarı tut.
Heh, eğitim şart.
Tamam şimdi. Kalsın. Bu kalsın. Orada da var ama yavrular onlar kalsın.
O yavruları bırakın, haftaya gene biz babaannenle bakalım. Büyükleri, tamam mı?
Bak şurada.
Fazla küçükleri alma.
Ben fazla küçük almıyorum.
Başkası gelirse de az.
Bu yavruları almış. Şunları al.
Yavruları bırak. Orta boy olan. Heh, böyle olan.
Deden de basmış geçmiş bunu şimdi.
Bırak onu olmaz. Basık olan.
Bıraktım zaten basmışım.
Ah. Bak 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 Barış. Ah.
Ya adam bunlar ya. Şimdi basmadan dikkat edelim, tamam mı? Gel.
Bıçağı al sen çek istersen onu.
Dede. Var.
Bak burada da var. Şunu Barış al bakalım, ben dalları kaldırdım.
Ki orada da var.
Bir elinle tutuyorsun.
Burada da var.
Gözün almasın dikkat et sen.
Heh. Aferin be.
Dede. Dede.
Sapını kes dedim.
Oo, bak Hasan.
Dede.
Maşallah.
Aferin be.
Şurada da var.
Bir tane orada da var bak ha.
Baba baba.
Şurada da var.
Oo.
Şurada var.
Ya adam oldu bunlar ya. Ha şöyle göster bakalım YouTube'culara. Nasıl? Nasıl? Kendini nasıl hissediyorsun?
Güzel.
He? Çok zevkli değil mi?
Like atın ve abone olun.
Like atıp abone olun bir de. Vay be. Bak bunlar, ooo, şuraya bak.
Neden?
Basmayın.
Baksana Sabri'ye.
Bak Sabri.
Maşallah.
Aferin be Sabri. Barış bunlar da seninmiş bak.
Bir de ayağının dibinde var.
Ama bunlar küçük.
Onu dikkatli kes. Bak mantarı da parçaladı. Dikkat et. Aslında çalıları çekmen lazım çocuğun gözüne gelmesin.
Ay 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 şu güzelliğe bak. Dolduruyor Barış ha. Şş.
Ama Barış'ın küçük olduğu için dolu gibi gözüküyor.
Aferin be.
Ayı mantarı dolu
Şunu
Oradan değil, oradan değil, oradan değil.
ya.
Heh.
Baba baba.
Mantarı parçalayacak. Önüne bak.
Aferin be. Şu güzel.
Dede sen böyle dede.
Hatta
Evet. Çok güzel bir ocak bu.
Babaanne dedem böyle bıçağı yaptı, elimi kesiyordum.
Hepsini aynı yerde. Bak ya.
bunlar
Evet. Biz devam edeceğiz. Sabri Emir, abonelere ne demek istiyorsun?
Herkese görüşürüz. Eyvallah.
Rastgele diyelim.
Siz de inşallah bulursunuz. Dede adresini koy buranın.
Herkese selamlar. Abone olanlara ayrıca teşekkür ediyoruz.
Dede buranın.
Biz eğitime devam.
Alttaki
Gördüm galiba. Bak.
zile basmayı unutmayın.
Aa, Sabri, Barış üstünü açsana bir görelim onu. Bir elini aç da görelim bak.
Of ya. Aa.
Dikenleri aç aç aç. Aç aç.
Açamıyor.
Evet. Dibinden kesiyoruz değil mi? Tersinden değil ama bıçağı. Ha şöyle. Göster abonelere. Ha şöyle.
Alttaki zile basmayı unutmayın.
Hadi bakalım.